Şimdi biz e, Avrupa'da e, en düşük emekli maaşı veren ikinci ülkeyiz.
üç yüz lira.
Bir bakalım, birinci Bulgaristan, şöyle sıraladık.
En düşüğü. Bak.
Bulgaristan ikinci sırada da biz varız, Türkiye. Yani emeğin bu kadar yıllardır verilen emeğin değersiz olduğu Avrupa'da iki ülke, Bulgaristan ve Türkiye. Almanya'da ortalama emekli maaşı, hani siz az önce ortalamayı söylediniz ya, Türkiye'nin yedi katı ve son on yılda Türkiye'de yüzde otuz dört geriledi emekli maaşı. Her şeyin artarken.
Emekli maaşı gerilemesini söyleyeyim. Asgari ücretle emekli maaşını bir kıyasan grafiğimiz var. Verelim bakalım orada.
Verelim ama şöyle bir sıraya koymuştuk.
Şu, ha.
Bir Avrupa'da kim ne kadar alıyor ona da bir bakalım.
Tamam, buyurun. Bakalım. Bakalım.
Biz madem çok bu kadar düşüyüz. Bakın Lüksemburg'da iki bin yedi yüz otuz dört euro alıyor e, emekliler.
Bunu ama şöyle kıyaslamak lazım.
Tabii.
Bakın çok özür dilerim. Lüksemburg'da kişi başına gelir ne? Ortalama ücret ne? Emekliye ne veriliyor? Şimdi öyle kıyasladığınız zaman iş çıkar. Ee, Türkiye'de on iki bin üç yüz lira aşağı yukarı iki yüz otuz yedi değil üç yüz euro falan olması lazım. üç yüz küsur euro olması lazım Türkiye'de. Ee, onu söyleyeyim.
Bugün bu bunları ben bana çok yardımcı oldu Fikret Bilan'ın yazısı Halk T V nokta com nokta tr'de, ondan aldım verileri. Ee, o da işte son verileri Dur. paylaşmış. Ee, bakın şimdi Euro karşılığına bakınca zaten yanlarında ne kadar e, emeklinin emeğine verilen değerin düşük olduğunu görüyoruz ki alım gücü açısından asgari ücretle falan hiç kıyaslamadık. Bu sadece yan yana euro karşılığı üzerinden sıraladığımızda. Tabii Türkiye'de emekli maaşlarının bakın on yılda yüzde otuz dört geriledi dedik ya, en önemli sebeplerinden biri A K P iktidarının emekli maaşı bağlama oranını da düşürmüş olması.
Düşürmesi.
Şimdi siz birazdan anlatacaksınız.
Evet. Teşvik etme değil, evet.
Ee, yani maaş bağlama oranı düşünce en düşük emekli maaşı uzun süredir asgari ücretin altında.
Düşürmesi. İşte onun için diyor vatandaşı. Bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi e, bir taraftan da bakıyorum Ali Yağız Baltacı çıkıyor mu salondan diye, daha çıkamıyormuş.
Bak getirdi. Sen ona bak.
Yok, bizim vaktimiz var, buyurun.
Ben ben şunu söyleyeyim. Bakın. Bakın. Bin iki, bu ortalamayı söyleyelim. Bu ortalama dönem. AK Parti'nin uzun süre ortalama dönem.
Evet.
Bir emekli maaşı asgari ücretin, ort, burada en düşük emekli maaşı demiyorum.
Tamam.
Ortalama yani on altı milyon emeklinin aldığı ortalama maaş.
on iki bin üç yüz kırk iki lira.
Ha, on iki bin üç yüz lira demiştim.
Az önce dile getirdiniz.
Evet. Bakın asgari ücretin iki bin on dokuz iki bin on bir yüzde on sekiz üzerindeymiş.
Evet.
Bir ortalama bir emekli maaşı. Yani on yedi bin lira dediğiniz zaman aşağı yukarı ortalama emekli maaşı yirmi bin liranın üzerinde olması lazım. Şimdi ne? on yedi bin lira asgari ücret, ortalama emekli maaşı on iki bin üç yüz kırk iki lira. Yani asgari ücretin yüzde yirmi yedi nokta dört daha aşağısında ortalama emekli maaşı.
Evet.
En düşük emekli maaşı on bin lira ama ort-, o şey S G K on bin dokuz yüz lira diyor.
Ama aynı hayat pahalılığına maruz kalıyorlar asgari ücretliyle emekli. Ama bu kadar altında mücadele veriyorlar.
Emekli çok daha ezildi. Nerede ezildi asıl? Bir şey söyleyeyim. Bunu bir yerden hatırlıyor musunuz şurası? iki bin on dört on beş yılını bir yerden hatırlıyor musunuz? Ben söyleyeyim size.
Nereden hatırlamamız lazım?
Çocuk doğum oranı.
Heh.
Toplumun geleceğe umut bakışı.
Ben bunu nasıl bilemedim? Siz bunu soruyorsanız kesin odur sorunun cevabı.
Toplumu...
Ben bunu nasıl bilemedim?
Bak Gözde Hanım. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan sonra Türkiye'nin temel bütün dinamiklerini yıktı.
Evet.
Türkiye, bak tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan, arkadaşlar bulabilirseniz doğum oranlı şeyi var, grafiği var. Bulabilirseniz onu.
Muhakkak geçen haftadan vardır.
Geçen haftadan vardı, evet.
Sizin, evet sizin.
Bulabilirseniz onu verin. Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan sonra Türkiye'nin temel bütün dinamiklerini yıktı. Bütün dinamiklerini yıktı. Bunlardan bir tanesi de bu. Emekliye ortalama asgari ücretin yüzde yirmi, ortalama emekli maaşı söylüyorum, yüzde yirmi üzerindeyken yüzde otuz altına getirmiş.
Ya.
Yani bu ne demek biliyor musun? Bugün emekliler normalde alması gereken ücretlerin neredeyse yarısını alıyor. Yarısını alıyor neredeyse. Yani şöyle düşünün. yüzde yirmi on yedi bin lira, e, yirmi bin dört yüz lira. Yani aşağı yukarı yüzde elli deyin, yüzde kırk deyin.
Evet.
on iki bin üç yüz lira ortalama emekli maaşı olacağına, olacağı yerde yirmi bin dört yüz lira olması lazım. yirmi bin beş yüz lira. Bu ne demek? Yani on iki bin üç yüz yirmi bin. Çok büyük bir fark var. Çok büyük bir fark.
Şimdi
Zam oranı derseniz emeklilere ekstradan aşağı yukarı yüzde seksen bir zam yapılması lazım ki eski düzeye gelsinler.
ya. Şimdi o aralığı sordunuz, rejiye de sordunuz e, bulabilir misiniz diye. Siz kiminle dans ediyorsunuz? Hemen buldular arkadaşlarım.
Buldu mu?
Bu doğurganlık oranını.
Şurayı unutmayın ama. Bir dakika, bir dakika.
Heh.
Grafik, grafik, grafik vardı. Aynı bunun gibi bir grafik vardı.
O da var, o da var. Bir tane isteyin, üç tane bulalım.
Bu aynı bunun gibi bir grafik var.
Hepsi var.
Bu, bunun gibi.
Şimdi o da geliyor.
Bu, bu ne?
Bu umut kesilmişti.
Umut kesilmişti.
Ee, evet.
Ee, iki bin on dört iki bin on beşten sonra vatandaşa soruyorlar. Geleceğe nasıl bak, gelecek yıla nasıl bakıyorsun? iki bin on dörtlerde vatandaş diyor ki yüzde otuz iki daha iyi olacak.
Bir çizgi grafik vardı.
O şelale gibi.
Böyle yuvarlak içinde alınmış bir bölümü. Arkadaşlar soruyorlar da arkadaşlar bana bu sırada.
Evet. Böyle iki bin on dörtten sonra vatandaşın geleceğe, yani bir sonraki yıla bakışı, umudu iki bin on dörtten sonra böyle iniyor. Doğum, o, o dediğim doğum grafiğinde gözüküyor o şey. Sonra mesela
Tamam, biz şey yapalım o zaman, e, devam edelim, biz kendi emekli grafiklerimize dönelim arkadaşlar.
devam edelim. Emekli grafiklerimize dönelim.
Bu arada bir ayrıntı olarak geçtik bunu.
Şimdi bir sonraki grafiğe geçelim arkadaşlar.
Emekli meselesiyle devam edelim. Evet. Evet, bir sonrakine geçelim.
Burayı gördük. Yani emekli normalde on iki bin lira alması gerek, on iki bin lira yerine yirmi bin lira alması gerekiyor.
Evet.
Yani bu bunu şey yaptık. Yaklaşık yüzde yetmiş, yüzde seksen emekliye maaş zammı ekstradan, enflasyon harici maaş zammı yapılıp onun üzerine yapılması lazım. Emeklinin parası alınmış. Bu biri gördük. Şimdi ee, Şeye bakıyoruz mesela. Türkiye'de emekli bunu bu kadar fazla maaşı düştü de.
Emekli e, volümümüzü alalım arkadaşlar. İkincisini devam edelim. Evet.
Ha, şimdi
Ha, şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu e, kurumuna bütçeden aktarılan kaynak ne olmuş? Hem gayri safi yurt içi hasılaya oranıyla bakacağız, hem bütçeye oranıyla bakacağız. Bu bize ne anlatacak İbrahim Kahveci?
şimdi Gözde Hanım, e, emekliye bütçeden para aktarılıyor Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Aslında bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuz, hani Recep Tayyip Erdoğan meydanlarda Savaş Ay'ın şeyini oynatıyor ya, Kemal Kılıçdaroğlu S S K'yı batırdı, batırdı ya.
Evet. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu batırdınız diye.
Sosyal güvenlik sistemini kurum yöneticileri batırmaz, siyasetçiler batırır. Sosyal güvenlik sistemini siyasetçiler milleti emeklilik sistemini düzenlemezse siyasetçiler batırır.
Zaten bu kadar güçlü olabilir mi bir S G K'nın başındaki isim Allah aşkına?
Kurum. Şimdi bir sosyal güvenlik sisteminin o doksanlı yıllarda Demirel'in hı hı. Tansu Çiller şovuyla, ya Tansu Çiller mesela Türkiye'yi kim yıktı dersen bunlardan birisi Tansu Çiller'dir. Yapısal olarak ikinci kim yıkıyor dersen ikincisi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve tesadüf eseri Recep Tayyip Erdoğan'la Tansu Çiller çok yakın.
Ve bir ufak not, dün konuştuk siz yoktunuz. bin dokuz yüz doksan dörtte Tansu Çiller zamanı açıklanan e, tasarruf tedbirleri neredeyse birebir aynısı açıklandı. Sonuçları ne olmuştu doksan dört krizinde hatırlıyoruz. Bakalım bu sefer ne olacak?
Şimdi e, erken emeklilikte S S K bir milyar dolara yakın zararı vardı ya. Şimdi S S K'nın yılda yirmi milyar dolar civarında hazineden şeyi aktarılıyor. S S K'ya para aktarılıyor.
Hı hı.
Bakıyoruz şimdi. Sosyal, sosyal güvenlik sistemine bütçeden aktarılan para neymiş? Bak, gayri safi yurt içi hasılaya oranı. Mesela geçen yıl sekiz yüz kırk dokuz milyar lira aktarılmış. sekiz yüz kırk dokuz milyar lira milli gelirin yüzde üç nokta yirmi üçü.
Hı hı.
Şimdi S S K'ya çalışanlar yirmi iki milyon çalışan var dedik ya, yirmi iki milyon çalışan bir prim ödüyor.
Evet. Evet.
Bu emeklilere ödenen para yetmiyor. Bir de bütçeden aktarılıyor. Bütçenin kaçı? Bütçenin, bakın bu şey iki bin yirmi pandemi dolayısıyla ekstra. Normal ortalama bütçenin yaklaşık yüzde on yedi on sekizi, yüzde on yedi on sekizi bütçenin gelirlerinin, gelirlerinin yüzde on yedi on sekizi doğru S S K'ya, oradan emeklilere ödeniyor. Ya benim yaş ortalamam otuz üç.
Evet.
Gözde Hanım, bütçeden zırnık ayrılmaması lazım. Sağlığa aktarılır. Bak, sağlığa aktarılır.
Evet.
Emekli maaşına bütçeden zırnık para aktarılmaması lazım.
Bunu şov çok sistemi öyle yanlış kurdular ki, sistem o kadar yanlış kurulmuş ki.
Ama yetmiyor işte ve üstüne o kadar çok emekli var ki ve sistem o kadar yanlış kurulmuş ki.
Şöyle düşünün. Geçen yıl sekiz yüz elli milyar şey, trilyon lirayı, pardon sekiz yüz elli milyar lirayı biz her yıl, her yıl bunu düşünün.
Hı hı.
Her yıl bu parayla Türkiye'nin imarını sağlasaydık. Bak AK Parti bunu yapmaz. AK Parti o parayı bulsa hemen birkaç hazine garantili müteahhitle o parayı iç eder. Onu söyleyeyim. Tekrar söylüyorum.
Evet.
Ama normal bir yönetim gelse, sistemi doğru kurgulasa, bu para artsa, ben buradan Karadeniz'e, ben buradan Diyarbakır'a, Doğu'ya hızlı trenle niye gitmeyeyim?
Evet. Evet. Yani hem kaynaklar doğru kullanılamamış, sistem yanlış kurulmuş, hem de zaten emekli de geçinemiyor.
Bu yatırımlar sulama. Şimdi bak bütçeden bu kadar para aktarıldı, hala şey emeklinin maaşı bu kadar düşük.
Bir virgül koyacağım burada, çok özür dilerim. Evet, düşünün yani bu bile e, zaten refah içinde yaşamasına yetmiyor emeklinin.
Evet. Bu bile yetmiyor.